Bir oyun şirketi düşünün ki oyunlarını ücretsiz yapıp reklam bile koymadan dünyanın en büyük mobil oyun firmalarından biri olmayı başarıyor. Supercell. Bölüm 1. Şirketin kuruluşu. Sadece birkaç kişilik arkadaş grubundan oluşan 30 metrekarelik küçücük bir odaya sıkışan grup orada oyun yapmaya çalışıyorlardı. Aslında ilk oyunları kabul eden Clash of Clans oyunundan önce başka oyun çalışmaları da olmuştu. Bilgisayarda, Facebook'ta oynanabilecek bir oyun yapmaya çalıştılar ve başarılı oldular. Ama hatırlarsınız belki Supercell geçen yıllarda Rush Wars gibi küçük demo oyunlarının fişini neden çekmişti. Hedefleri her zaman şu: İstiyorlar ki insanların hiç sıkılmadan deli gibi oynayıp eğlenebilecekleri sonsuz kapasitesi olan oyunlar yapalım. Tam da bunu düşünürken mobil oyunların gelecekte parlayacak olması fikri akıllarına geldi. Telefon teknolojisi o yıllar gelişmeye ve insanların eline yapışmaya başlamıştı. Onlar da şanslarını bundan yana kullanıp Hay Day oyununu sonra da Clash of Clans hazırlamaya karar verecekti. O zamanın mobil oyunlarına nazaran çok daha sakin, sürekli girip sonsuz gelişebileceğiniz bir oyundu o. Hay Day sayesinde işler iyiye gitmeye başlamıştı. Bu sırada kişi sayısı da artmaya başlamıştı. Küçücük bir odada zorlanıyorlardı ama oyunu çıkarmayı başardılar. Bölüm 2. İlk zamanlar. Hay Day zamanına göre çok modern ve çok farklı bir hava ve oynanış mekaniği sunmuştu. Ama bu sakin ve sabır gerektiren oyun herkese göre değildi. Onlar da bunun aksiyonlu halini yapmaya karar verdiler ve Lord of the Rings gibi bir ortaçağ havası verecek, epik ama eğlenceli bir atmosfer sağlayacak ve inşa etmeyle savaş savunma tarzlarını birleştirecek bir oyun yapacaklardı. Hay Day mekaniklerini de taşıyacak ama bambaşka bir şey sunacaktı. Clash of Clans'ı yapmaya koyuldular. Oyun bir süre sonra çıktı. Clash of Clans çıktıktan sonra şansının da biraz yaver gitmesiyle beraber tuttu ama ne tuttu. Oynamayan kalmadı resmen. Supercell eline geçen para ile önce oyunu geliştirmeye, sonra şirketlerini büyütmeye, sonra da yeni oyunlar yapmaya koyuldular. Bu sırada Clash of Clans da hem kalite olarak gelişiyor hem de oyunu oynayan kişi sayısı artıyordu. Para kazanma stratejilerini inanılmaz ayarlamışlardı bir kere. Oyunda para vermeden gelişebiliyor ama para verirseniz bunu daha hızlı yapabiliyordunuz. Böylece hiç reklam bile koymadan paranın içinden geçiyorlardı. Global bir şirket olmayı da böylece başardılar. Bölüm 3. Gelişim. Zamanla benzer mekanikte olan Boom Beach'i de yayınladılar. Ama bekledikleri patlamayı Boom Beach'ten değil Clash of Clans'tan aldılar. 2015-2016 yılları arasında oyun zirve yapmıştı. Boom Beach de kendi içerisinde iyi bir başarı yapmıştı. Bu arada ben çok severim. Yani kızanlar olabilir ama bence Clash of Clans oyunundan daha iyi Boom Beach. Zaten mantık aynı ama ben deniz ve korsanlık atmosferini daha çok seviyorum. Sadece bu da değil. Clash evrenini genişletmek adına Clash Royale çıktı. Bu yine Clash of Clans'a benziyordu ama mekanik olarak bambaşka bir şeydi bu. Ama ben bu oyun hakkında çok fazla bir şey konuşmayacağım.
Bu oyun çok başka bir olayın başlangıcı olduğu için bunun hakkında birazdan konuşacağız. O yüzden Supercell'in diğer oyunlarına nazaran çok daha farklı bir hale bürünmüş Brawl Stars oyununa hızlıca gelmek istiyorum. Bu da her ne kadar başlarda dikey olsa da, dikey oynansa da diğer Supercell oyunlarına başlarda benzeyen karakterler içerse de global olduğu zaman çok daha başka bir özgünlüğe sahipti. Ve herkesin karantinada evlerine sıkıldığı vakit herkesin müptelası olduğu bir oyun haline gelmişti. Zaten Nisan ayında gelen zayıf güncellemeyi saymazsak benim için de en kalite olarak, yani kalite olarak en güçlü zamanıydı. Ben de oyunun müptelası olduğum için iyi biliyordum. Zaten o zamanlar kanalıma ağırlıklı olarak Brawl Stars videoları atardım. Bölüm 4. Düşüşe geçiş. Şimdi Brawl Stars'ı yakından takip eden biri olarak söylüyorum. Brawl Stars'ın son derece gizemli bir oyun olduğunu söylemem gerek. Five Nights at Freddy's gibi, Poppy Playtime gibi oyunlar aklınıza gelmesin ama yapacakları güncellemeleri direkt olarak değil de minik detaylar ile aktaran bir oyun. Yaptıkları etkinliklerde ipuçları verirdi. Şimdi anlamadıysanız eğer benim dediklerimi, eskiden çektiğim onlarca Brawl Stars videosu var. Çok kaliteli değiller ama onlara bakabilirsiniz. Gerçekten çocuktuk ve deli gibi bir merak ile bunları takip ederdik. Şimdi olay şu. 3 yıl boyunca oyun sürekli detaylarda Luna Park temalı büyük bir güncellemeyi duyuruyor. Yani duyurmaktan ziyade dediğim gibi bunları minik detaylara gizliyor. En sonunda ise o güncelleme gelecek. Eylül ayında en büyük güncelleme gelecek ve ortalık kopacak. Yani biz öyle sanıyorduk. Onun yerine bu temayı mini güncelleme olarak kullandılar. Bu yaptıkları hata yüzünden de bir daha hiçbir güncellemede aynı heyecanı yakalayamadılar veya yakalasalar bile söndü hemen. Aynı zamanda Brawl Stars ile beraber diğer oyunlara düşüşe geçmeye başlamıştı. Brawl Stars çok uğraşsa da oyunun mekaniği üzerinde zaman zaman çalışsa da bunu yapamadı. Peki diğer oyunlar yavaş yavaş siliniyordu adeta. Oyunlardaki toksiklik artık insanları fazla sıkmıştı belki de. Ama sadece tek bir sebep bu muydu yani? Ayrıca neden bir tanesi hariç? Neden o oyun batmak yerine daha da yükseldi? Bölüm 5. Neden? TikTok ve Instagram Reels gibi kaydırma algoritmasını hayatımıza sokan uygulamalardan sonra insanlar ne bir konuya eskisi kadar uzun süre odaklanabildi ne de dopamin salgılarını kontrol altına alabildi. Dopamin olayını bilmeyenler varsa şunu söyleyebilirim. Bu çok geniş bir konu. Sırf bundan bile başka bir video çıkabilir ama kısaca ödül ceza sistemi olarak düşünebilirsiniz. Sizi o motive eder. Yani insanlar halletmeleri gereken işlerden koptular. Oyun sektöründe bu yansıdı tabi. Çok büyük hikayeli oyunlar çıkınca oturup oynuyoruz ama artık bu tarz mobil oyunlar ilgimizi çekmiyor. Şimdi az önce bahsetmediğim ve üzerinden geçtiğim Clash Royale oyununa gelelim. Kendisi özellikle çevreme bakarak söylüyorum ki diğer oyunlarına nazaran Supercell'in şu anda yükselişte olduğu tek oyun diyebiliriz. Clash of Clans oyunundaki sadık atmosfere bağlı kalan ve tam olarak günümüzdeki insan zevkleri şartını karşılayan, dikey oynanabilen, toplu taşımaya bindiğinizde, birini beklediğinizde çıkarıp 2 dakika gibi bir sürede hızlıca kafa dağıtmak için oynayabileceğiniz ve mekaniğiyle heyecan uyandıran bir oyun kendisi.
Bu yüzden de diğer oyunlara nazaran daha iyi oynanıyor. Bu yüzden bence Supercell oynanacak ve yine eskisi gibi ortalık kavuracak bir oyun yapmak istiyorsa ki normalde 2 yılda bir böyle oyun çıkarırdı, şimdi yıllardır ses getiren bir oyun yapamadı. Ses getirecek bir oyun yapmak istiyorsa ya paraya banıp mükemmellik ötesi bir oyun yapacak ya da Clash Royale gibi oyunlarının üzerinden devam etmeli. Bu arada benim de uzun zaman sonra Brawl Stars'a tekrardan dönüp şöyle nostalji videosu çekesim var. Siz de istiyorsanız bunları belirtin ve videoya like atmayı unutmayın. Yani konuyu toparlayacak olursak benim düşüncem bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında yorumlarda sohbet edebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize şimdilik çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Bu ne? Başlat. Arkadaşlar müziği duyduk.
Geriye aldın mı? Almışsın. Aldık mı? Bak. Bakın arkadaşlar.